Tam böyle öne geçeceğimiz maçlarda kontrataklardan gol yedik. Kırılma maçlarını kazanamadık diyebiliriz daha doğrusu. Ama hala kopmuş değiliz. Bunun arkadaşlık ilişkilerimizi hala şampiyonluk yarışında içinde olabileceğimizi konuşarak devam ettiriyoruz. Trabzonspor hiçbir zaman hedefsiz oynamıyor. Biz bunu yıllardır her ortamda, her toplantıda söylüyoruz. Bizim tek gayemiz, amacımız Trabzonspor'u en iyi şekilde temsil edebilmek, kupalar kazanabilmek. Bu da o sezonlardan bir tanesi olacak. Ziraat Türkiye Kupası'nda da hedefimiz var. Orada da devam ediyoruz. Ligde uzun bir maraton. İkinci yarıya yeni başladık. Yarışın içinde olmak istiyoruz.
Buyurun Nurgül Hanım.
Nurgül günaydın. Futbol Arena Abdülkadir Ömür'ü Trabzon futbolunun yetiştirdiği en önemli futbolculardan bir tanesi, genç oyunculardan bir tanesi olarak, Türk Messi olarak nitelendirildiğin çok güzel bir futbol kariyerin var. Çok güzel başarılarla dolu. Tabii inişli çıkışlı grafikler de oldu ama geçtiğimiz yıl seninle bir röportaj yaptığımızda şöyle bir soru sormuştum. Abdülkadir Ömür'ün bundan sonraki hedefini bireysel anlamda sorduğumda Trabzonspor'da yeniden şampiyonluklar yaşamak demiştin. Şunu çok merak ediyorum. Abdülkadir Ömür Avrupa defterini kapattı mı ya da kendisiyle alakalı gelecekte bu defteri yeniden hep açık mı? Yani bu düşüncesi var mı? Geç kaldı mı bu konuda Abdülkadir Ömür?
Ya sizin de belirttiğiniz gibi bazen inişler çıkışlar olabiliyor. Bunu da en azda tutmaya çalışıyoruz ama bazen taraftarlarımız, hocalarımız istenilen performansların altında kaldığı zaman bazı konuşmalar yapabiliyor. Bu da bizi bazen tetikliyor. Hem performansımızı arttırma açısından ama Trabzonspor defterim hiçbir zaman kapanmadı. Çünkü ben bunu her röportajımda da söyledim. Ben buradan gitmek istediğim zaman ben değil kulübün menfaatleri doğrultusunda ancak gidebilirim. Yıllar önce sakatlanmadan önce de bazı teklifler gelmişti bana. Ama kulüp başkanımız o anki duruma göre beni yollamak istememişti. Trabzonspor'da kaldım, kaldım. Trabzonspor tarihine ismimizi geçirdik. Şampiyon olduk, kupalar kazandık. Bunu tekrar yaşamak istiyoruz. Çünkü demin de dedim, hedefsiz kimse oynamak istemez Trabzonspor'da. Trabzonspor'da başarılı olmak diğer takımlarda başarılı olmaktan daha güçtür. Çünkü herkese karşı oynuyoruz biz Trabzonspor'da. Avrupa hedefim kapanmadı. İlla ki gideceğim diye de bir şey yok. Ama bu hedefimi her zaman hayalimi kuruyorum. Ama tabii ki kulübün menfaatleri doğrultusuna gidebilirim. Trabzonspor bana git derse giderim, kal derse kalırım. İlk söz her zaman Trabzonspor'undur.
Kulüp kariyerinde Trabzonspor'la 200'e yakın maça çıktın. Ancak milli takım kariyerin buna ters orantı ilerliyor. Sakatlıklar meydana geldi ve çok fazla forma şansı bulamadın. Yükselen bir form grafiğin de var şimdi. 2024 Avrupa Şampiyonası elemeleri var. Kendini milli takıma yakın hissediyor musun?
Yani her futbolcunun hayalidir tabii ki milli takımda forma giyebilmek ve özel turnuvalarda Dünya Kupası ve Avrupa Şampiyonası gibi özel turnuvalarda hem kendi takımını hem de ülkesini Avrupa'da, dünyada temsil edebilmek. Benim de hayalim milli takım formasını tekrardan kavuşabilmek ve orada tekrardan ilk 11 olarak sahaya çıkabilmek. Şu an biraz uzak kaldım evet performansımdan dolayı. Hem kendi performansımı yukarı çekip hem de milli takımda tekrardan kadroda olmayı umuyorum.
Buyurun.
Abdülkadir takım kaptanlarından bir tanesisin. Özellikle Alanyaspor karşılaşmasından sonra takım içerisinde bu inişli çıkışlı grafik nedeniyle bir birlik beraberlik oldu. Abdullah Hoca ile bir görüşmeniz oldu. O süreç hakkında bir de takım kaptanlarından biri olarak senden bir bilgi alabilir miyiz? Neler konuştunuz?
Ya o Alanyaspor maçında da dediğim gibi mesela çok kırılma anı olmuştu bizim için. Maç başında 2-3 tane pozisyon kaçırmıştık, değerlendirememiştik ve sonra ilk gelen topta gol yemiştik ve kırılmıştık. Bizim takımın 5 tane gol yiyebilecek bir takım olduğunu kimse inanmıyor zaten. Ama bazı kırılma anlarını biz atlayamadık bu sene. Alanyaspor maçı da o maçlardan bir tanesi. O maçtan sonra hocamız tabii duygusal olarak biraz yıpranmıştı. Kimse hocanın gitmesini istemiyor. Çünkü çok büyük bir birlik, beraberlik var. Geçen sene beraber şampiyon olduk. Hiç kimse tek başına şampiyon olmadı. Hoca da Türkiye'den alacağı vardı kupa olarak. Trabzonspor'un da hala Türkiye'den alacağı kupalar var. O anlık duygusal bir karardı diyebiliriz. Biz her zaman hocamızın yanındayız ve o olaydan sonra da çok güçlü bir şekilde çıkabileceğimize inanıyorduk. Tüm takım arkadaşlarımız olarak çok üzgündük zaten o maçtan sonra. Çünkü bize yakışmayan bir skordu. Ondan sonra hem ortamımızı hem performansımızı daha yukarıya çekmeye çalıştık ki tekrardan şampiyonluk yarışında olabilelim. Çok üzüldük ama üstesinden gelebileceğimizi düşündük.
Buyur Gökhan Bey.
Abdülkadir, genel olarak sorular soruldu ama bir de şunu merak ediyorum ben açıkçası. Yani iç sahada 30'da 35 maça çıkan bir şey var, seri var. Ama deplasmana baktığım zaman Trabzonspor çok ters bir takım görüntüsünü veriyor. Bunu neye bağlıyorsunuz? Yani genel Trabzonspor'un içinde bulunduğu durum, işte yaşanan değişim süreci oyuncularla alakalı veya deplasmandaki bu başarısızlığın nedeni ne sana göre?
Yani içeride dediğiniz gibi yaklaşık 34-35 maç oldu galiba, yenilmiyoruz. Çok büyük bir istatistik çünkü insanlar, daha doğrusu bütün takımlar Trabzon'a gelirken bu istatistiği göz önünde bulundurarak buraya geliyorlar. Belki gene aynı lafı söyleyeceğim. Karagümrük ve Alanya maçları bizim için gerçekten yani çok kırılma maçları oldu. Karagümrük maçında da çok kötü diyebileceğimiz bir performans yoktu. Tam golleri bulacağımız anların kontrasında gol yedik. Biz de memnun değiliz kesinlikle deplasman serimizden. Bunu bu hafta tekrardan Hatayspor maçına sonlandırmak istiyoruz. Çünkü bir tek iç sahada kazanarak üst sıralarda olamayacağımızın farkındayız. Deplasmanda da kazanmamız gerekiyor. Sadece 3-4 maçlık bir seriye ihtiyacımız var. Bu da önümüzde çok güzel bir Hatayspor maçı var. Onlara da saygı duyarak bu deplasman mağlubiyetimizi veya galibiyet gelememe hasretimizi bu hafta bitirmek istiyoruz.
Evet. Başka? Buyurun.
Abdülkadir, kendinde eksik gördüğün bir nokta var mı? Varsa eğer bu eksik kapatma açısından ne gibi çalışmalar yapıyorsun?
Yani tabii ki eksik gördüğüm noktalar var. Bunlar da antrenman içinde özel hocalarımızla birlikte devam ettiriyoruz. Koşusal istatistik olarak sorunum var ve birçok taraftarlarımızın ve basındaki abilerimizin de bahsettiği gibi şut ve ortalarda bazı sıkıntılarım var. Bunu da antrenmanlardan sonra hocalarımızla beraber çalışıyoruz. Umarım bunu düzeltebilirim.
Abdülkadir merhaba.
Merhaba.
Nasılsın? İyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Son haftalarda skorla oyun yavaş yavaş örtüşmeye başladı. Kaliteli oyun, oynadığınız oyundan zevk almak nasıl bir duygu? Paylaşır mısın lütfen?
Yani oynadığımız oyunun karşılığını skor olarak alabilmek, bir futbolcu olarak maç sonunda kendimizi çok mutlu ve gururlu hissediyoruz. Ve özellikle birçok insanın da bahsettiği gibi Trabzonspor taraftarlarının oyundan, skordan daha ziyade saha içindeki oyunu da onları memnun etmemiz gerekiyor. Biraz maçın başlarında biraz onları yoruyoruz. İlk 20-25 dakika biraz canları sıkılıyor galiba.
Onlar da sizi yoruyorlar bazen.
Olabilir, sıkıntı yok. Biz her zaman onların yanındayız, destekçileriyiz. Onlar da memnun etmemiz gerekiyor. Bazen skoru alabiliyoruz ama oyunsal olarak bazı problemlerimiz olabiliyor. Ama son haftalarda onu da halledebildiğimizi düşünüyoruz. Çünkü hem skor anlamda hem oyun anlamında Trabzonspor taraftarının ve Trabzonspor'a yakışır bir oyun sergilemeye çalışıyoruz. Biz o oyunu sergiledikten sonra skoru alınca daha mutlu oluyoruz taraftarlar gibi.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim size.
Abdülkadir sağ kanat, ofansif orta saha derken şimdi de merkez orta saha dediniz. 8 numara pozisyonunda şu anda oynuyorsun ve buradaki sana yönelik eleştirilerin bir anda yavaş yavaş övgüye döndüğünü de görüyoruz. Yeni pozisyonunla ilgili neler söylemek istersin?
11.30'da pardon. Ha.
Buradaki mücadelen, bundan sonraki kariyer planlamanda hep burada devam etmeyi düşünüyorum.
Ya ben futbolu altyapıda aslında orta saha olarak başlamıştım. İlk mevkim orta sahadır benim. 6-8 oynuyordum. Hatta 8-10 oynuyordum. İlk A takıma çıktığımda beni kanat olarak aldılar. Kanatta eksik vardı. O zaman da Trabzonspor'da, yani hala da öyle. Nereye eksikse orada bizi forma şansı veriyorlardı. Ama geçen senelerde de hocayla benim irtibatımda hoca da zaten diyordu ki sen orta sahada daha farklı bir oyuncusun ama o anki elimizde kanat olmayışı veya kanat bölgesindeki eksiklik, sakatlık, cezalı vesaire durumlardan dolayı kanatta mecburiyetten oynamak zorunda kalıyordum. Performansımı etkiliyordu. Şu an hem takım için hem kendim için hem de Trabzonspor taraftarı için daha iyi bir performans sergileyebilmem orta sahada olmama bağlıyorum. Çünkü kendi mevkime döndüğüm için kendimi daha iyi hissediyorum. Ama tabii ki hocamız tekrardan sağ, sol, nereye oynatmak isterse orada oynatabilir ama dediğim gibi kendime en rahat, en katkı sağlayabileceğim bölge orta saha olarak söyleyebilirim.
Abdülkadir, takım içerisinde en uzun süredir bulunan en eski oyunculardan Uğurcan var, sen varsın, Hüseyin var. Ama yabancı oyuncularda özellikle değişen takım arkadaşlarınız oluyor. Siz bu süreçte onlara Trabzonspor'a ve Trabzon'a adapte olabilmeleri için yardımcı oluyorsunuz. Peki bu süreç sizin için nasıl gelişiyor? Özellikle takım içerisinde takım hafızasını oluşturan oyuncular o adaptasyonu sağlarken neler yaşıyorsunuz?
Yani tabii ki yurt dışından gelen arkadaşlarımız, büyük oyuncular da geliyor Trabzonspor'a.
Bunlara en iyi şekilde Trabzon'a adaptasyon sürecini biz onlara sevgi göstererek ve onların da bize karşılıklı bu bağ oluşturarak sağlıyoruz. Çünkü buraya geldiklerinde yerli yabancı hiç fark etmeksizin bir aile ortamı olduğunu görüyorlar. O yüzden kendilerini burada çok rahat hissediyorlar. Tesisimiz çok güzel. Bazen aileleriyle birlikte buraya geliyorlar. Bazen dışarıda biz yabancı arkadaşlarımızla birlikte kahve içmeye, yemek yemeye gidiyoruz. Onları bizim içimizden biriymiş gibi hissettiriyoruz ve bu bağ kuruyoruz. Onlar da sahaya çıktıklarında hem kendileri için hem bizim için bir aile olduğumuz için performanslarını daha yukarı çekiyorlar. İlk geldikleri zaman ister istemez bazen uyum problemi oluyor ama onları çabucak içimize alıyoruz ki daha çabuk Trabzon'a alışsınlar, Trabzon şehrine, Trabzonspor'a. Ve içten içe birbirimizi tanıdıktan sonra kendilerini daha rahat hissediyorlar. Bizim görevimiz de hem Trabzonspor'da eski oyuncular olarak, kaptanlar olarak en kısa sürede Trabzonspor'a onlara adaptasyon sürecini bağlamak ve onları bu süreçte yanlarında olduğumuz için onlar da çok mutlu oluyorlar. Çok huzurlu hissediyorlar kendilerini. Rica ederim.
Abdülkadir, seni bulmuşken böyle sorularda peş peşe geliyor. Yusuf Yazıcı ile birlikte Trabzon'un yetiştirdiği en önemli iki genç oyuncusunuz. Çok güzel, kariyerinizin en güzel zamanlarını Trabzonspor'da birlikte yaşadınız ama şampiyonluk birlikte yaşayamadınız.
Teşekkür ederim.
Bu sezon Yusuf Yazıcı bir Avrupa kariyeri yaşadı ve tekrar Trabzonspor'a geldi. Kiralık olsa da birlikte şampiyonluk yaşamak gibi bir şeyler konuşuyor musunuz? Hayaliniz var mı? Çünkü sezon sonu Yusuf Yazıcı'nın biliyorsunuz işte kiralık sözleşmesi bitiyor. Neler konuşuyorsunuz? Sana neler hissettirdi Yusuf Yazıcı'yla birkaç yıl aradan sonra tekrar bir arada oynamak?
Yani Yusuf abiyle dediğiniz gibi beraber oynamaya başladık biz. Çok güzel vakitler geçirdik Trabzonspor'da. Çok huzurlu, sahada da birbirimizi çok iyi anlaşabilen iki oyunculardık gitmeden önce. Hala da öyle. Geçen sene biz şampiyon olduğumuzda da o da biz sanki o da burada oynuyormuş gibicesine bizi aramıştı, mutlu olmuştu. Tabii ki hala o konuşmalar devam ediyor. Ama Trabzonspor'da o şu an kiralık. Umarım tekrardan uzun bir süreliğine Trabzonspor'a gelebilir. O duyguyu tekrardan burada yaşayabilir. Hiçbir şey için geç değil. Bu sezon hala bitmedi. Dediğim gibi yarışta olmak istiyoruz. O da diyor. Yani Trabzonspor'da kupa kazanmak istiyorum. Yani bir tane, iki tane, üç tane. Ziraat Türkiye Kupası var önümüzde. Çünkü o da o duyguyu yaşamak istiyor. O da bizim gibi altyapıdan çıktı. Avrupa'da Trabzonspor'u en iyi şekilde temsil ediyor. O da bir tane kupa kazanmak istiyor en azından bu dönemde Trabzonspor'dan ayrılmadan inşallah.
Abdülkadir, futbola başladığın günden bugüne gelene kadar hem sende hem futbolda ne gibi değişimler?
Vallahi güzel bir soru abi. Futbol, yani bunu söyleyebilmek aslında benden daha üst seviyede profesyonel abilerim bu soruya daha iyi cevaplayabilir ama futbol daha da sertleşti diyebilirim temas oyunu olarak. Ve artık sanki bir basketbol oyunuymuş gibi karşılıklı taktikler daha çok konuşulmaya başlandı. Birçok set oyunları, kontra ataklar, birçok varyasyonlar çıktı oyunda. Futbol kazanmanın, galip gelmenin zor bir dönemde olduğu anlardan geçiyoruz. Çünkü artık her takımlar kaliteli. Özellikle Avrupa'da daha çok futbol ilerledi diyebilirim. Biz birazcık daha maalesef onlara ayak uyduramıyoruz.
Futboldan nasıl diyeyim, keyif almaya çalışıyoruz en azından. Kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Ama futbol temassal olarak daha da zorlaştı diyebilirim. Galip gelmenin zor olduğu anlardan geçiyoruz. Rica ederim.
Evet, oradan var. Buyurun.
Abdülkadir, şampiyon olduğunda sosyal medyanı açacağını söylemiştin. Taraftarlar senin futbol dışındaki yaşantından merak ediyor. Dünya futbolunda biliyorsun artık çoğu futbolcu hep sosyal medya üzerinden artık ilerliyor. Hayatını bu şekilde sürdürüyor. Bu kararından neden vazgeçtin ya da vazgeçtin mi? Kutlamamanın bir özel nedeni var mı kullanmamanın?
Ya özel bir nedeni yok. Evet, öyle bir cümle kurmuştum ama gösterileri, taraftarlarımızın yaşamış olduğu sevinçleri bazen arkadaşlarımızın sosyal medya hesaplarından, bazen televizyondan, bazen YouTube'dan takip ettik. Futbol dışında da özel bir hayatım yok. Bunu birçok röportajımda söylemiştim. Arkadaşlarımla vakit geçirmeyi seven, yaylaya, köye, alemle, köpeklerimle vakit geçirmeyi seven bir insanım. Sosyal medyayı da çok zamanımı harcadığı için kullanmıyorum. Şu an odaklanmış olduğum başka konular var. Uzun bir süre oldu. 2 yılı aşkın bir süre oldu. Evet, öyle bir cümle kurmuştum. Taraftarlarımızdan özür diliyorum ama taraftarlarımızın sevinçlerini onları izleyerek ortak oldum diyebilirim.
Evet. Başka var mıydı arkadaşlar?
Son kısa bir soru sorayım. Abdülkadir, göremediğin Lionel Messi Dünya Kupası'nı kazandı. Kısa bir cevap alabilir miyim sizin için?
Ya ben bunu bir başka röportajda da söylemiştim. Benim favorim Dünya Kupası'na başlamadan önce Arjantin'di. Onda tek nedeni Messi'ye olan saygımız, sevgimiz ve dünyanın en iyi futbolcularından bir tanesi olmasından dolayıydı. Onun kadar biz de sevindik. Beraber Hüseyin, ben, Yusuf abi, Eren beraber izlemiştik. Biz de Arjantin destekliyorduk. Çok güzel bir turnuva oldu. Finale yakışır bir son oldu. Messi'nin hem Arjantin kazandığı için biz de mutlu olduk. Rica ederim.
Başka yok herhalde.
Tamam.
Teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin. Görüşmek üzere.